İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir yıl içinde metroda unutulan eşyaları topladı. Yenikapı istasyonunda sergi açtı. Bakın neler unutmuş İstanbullular telaşla binip indikleri metroda.
İki buçuk metrelik bayrak, D J seti, bebek arabası, tekerlekli sandalye ve daha niceleri unutulup gidildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Metro İstanbul iki bin yirmi üç yılı içinde raylı sistemlerde tam elli beş bin altı yüz elli kişinin eşyasını unuttuğunu belirtti ve o unutulan eşyalar Yenikapı istasyonunda sergilendi.
Eşyanızı kaybettikten sonra yüz elli üçte bağlantıya geçerseniz onlar eğer teslim edilmiş bir eşya ise hemen bunu görebiliyorlar.
Tabii en çok kaybedilenler İstanbul kartlar, genellikle bu abonman kartları, e, kimlikler, ehliyetler ve onlar kadar kaybedilen bir diğer e, eşya ya da defter diyeyim, e, pasaportlar var. Birçok ülkede e, vatandaşının pasaportu, şimdi Zafer Karakaş'ın gösterebildiği kadarıyla burada e, Fas, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri'nin pasaportları ve burası pasaportla dolu.
Unutulan pasaport ve kişisel kartlar ilgili kurumlara gönderiliyor ve vatandaşların o kurumlarla iletişime geçmesi isteniyor.
Bu da unutulur mu bölümündeyiz. Hemen başlayalım Zafer Karakaş'la. Bir bebek arabası, yanında bir e, piknik yaparken kullanılan bir masa, onun yanında bir e, duş e, hortumu ve burada da bir diş hekimi bir hasta için diş protezi e, yapmış. Bunu da unutmuş. E, burada şimdi yetkililerle konuştuğumuzda bir D J seti var. E, tabii piyasa değeri, ikinci el piyasa değerinin ise kırk elli bin lira olduğunu söylüyorlar. Bir tekerlekli sandalye var. Hemen onun yanında da belki de en ilginci bu. Bir Trabzonspor e, bayrak kaidesi var. Yani muhtemelen iki buçuk metre uzunluğunda. Yolcu bunu ne amaçla aldı, nereden nereye gidiyordu ve metrodan, raylı sistemlerden inerken bunu nasıl unuttu kimse bilmiyor.
Kayıp eşya ofislerimiz Anadolu yakasında iki tane, Avrupa yakasında iki tane. Anadolu yakasında Bostancı ve Ünalan'da, Avrupa yakasında da Bahçeli Evler ve Mecidiyeköy'de.